Kosova'da FETÖ'ye bağlı eğitim kurumlarında hakkında haber yapan Besa televizyon kanalına örgüt tarafından dava açıldı ve yapılan haberlerin somut gerekçelere dayandığını belirten kanal müdürü Mamer Fuşa geri adım atmayacaklarını ve dava sürecinin lehte sonuçlanacağına inandıklarını söyledi.
Kosova'da faaliyet gösteren FETÖ'ye bağlı Gülistan Eğitim Kurumları ve Atmosfer Eğitim Kültür Vakfı, ülkedeki medya kuruluşlarını etkisi altına almak için çeşitli yöntemler deniyor. Son olarak Kosova, Prizren'de yayın yapan Besa Televizyon kanalına FETÖ'ye bağlı Gülistan Eğitim Kurumları hakkında yaptığı haberler sebebiyle tazminat davası açıldı. TRT Balkan gündemine konuşan Besa TV Müdürü Mamer Fuşa, örgütün kendilerini taraflı ve gerçek olmayan haberler yaptıkları gerekçesiyle dava ettiklerini aktardı.
Biz diplomaların kabul edilmeyeceğini söyledik. FETÖ okullarında okuyan öğrencilerin diplomalarını kabul edilmeyeceğini söyledik. Onlar ise bunların asılsız olduğunu diyorlar. Yani ki bize doğru haklıyız. Çünkü Fethullah okullarındaki diplomalar Türkiye'de kabul edilmeyecek. İkincisi biz onlara bunlar bir tarikattır. Onlar da şikayet etmişler. Yani biz tarikat değiliz. Ben de diyorum tarikat değilseniz nesiniz o zaman? Yani bir din misiniz? Bir nesiniz? Üçüncüsü de bu okullarda öğrencilere çıkarmak isteyen insanlara çeşitli zorluklar, onun haberini yaptık. Onu da inkar ediyorlar. Ama bizde deliller var. Çok sayıda öğrenci, veli öğrencileri almak istedikleri zaman yani paralarını iade etmiyorlar veyahut eksik iade ediyorlar. Veyahut şey diyorlar, yani biz paranızı geri vermeyiz. Yani veyahut belgelerine daha zor veriyorlar. Ondan dolayı bu üç tane şikayetleri var ve bizim özür dilememizi istediler. Onlara geri cevap vermemi, yani televizyonda bir cevap hakkı vermemizi istediler. Eğer biz bunları vermesek onlar da bize dava açacaklarını belirttiler. Biz de cevap hakkı vermedik. Aynı şeylerde duruyoruz. Aynı gerekçelerimiz var ve inşallah en yakın zamanda davada görüşeceğiz ve kazanacağız davayı.
Davaya konu haberlerde hiç kimseye saldırmadıklarını ve doğru haberler yaptıklarının altını çizen Fuşa, örgütün Kosova'da televizyon kanalı bulunmadığı için son dönemde Boşnakça ve Arnavutça yayın yapan basın organlarına para karşılığı Türkiye aleyhinde haber yaptırdığını da ifade etti.
Kosova'da onlar başka bir sisteme gittiler aslında. Para karşılığında değişik gazetelerde ve televizyonlarda haber yapmak.
Yani kendi televizyonları olmadığı için değişik televizyonlarda Arnavutça yayın yapan veyahut Boşnakça yayın yapan televizyonlarda ve radyolarda ve web sayfalarında ve gazetelerinde para karşılığında haber yapmak. Yani Fethullah Gülen'in yazılarını, makalelerini yayınlıyorlar. Bir de Türkiye gazetecilere baskı yapıyor. Türkiye medyaya baskı yapıyor. Öyle Türkiye'yi tanıtmaya çalışıyorlar.